Eda bugün ne yapacaksın peki? İlk olarak ne yapacaksın?
İlk olarak bir sürü ojeyi su dolu kabımıza dökeceğiz.
Tamam.
Ama ben moru seçmek istiyorum.
Hangisi mor peki?
Bu mor.
Gösterelim. Tamam. Peki nasıl dökeceğiz Eda?
Ojenin fırçasıyla dökeceğiz.
Uuu, çok güzel döküldü. Sonra başka ne renk ekleyeceksin?
Simli mavi eklemek istiyorum.
Bir dakika gözükmüyor Eda. Şöyle gösterelim. Tamam.
Açamıyorum.
<laughs>
<laughs> Açamıyorum. Açamıyorum. Açamıyorum.
Gerçekten açamadım.
Ay.
<laughs> Açılmıyor mu?
Açılmıyor. Öf, korktu burası.
<laughs> Oo, gerçekten açılmıyor bu arada. <laughs>
Bence bu olmadı.
Bence bunu geçebilirsin.
Evet, bunu geçelim, başka bir renk dene Eda.
Şunu ver, tamam, o açılmıyor.
Onu boş verelim.
Daha en baştan, onu da ver en baştan.
Hayır, devam edebiliriz.
O zaman maviyi seçiyorum.
Hangi mavi peki bakayım?
Açık mavi.
Tamam. Açabildin mi?
Evet, açtım.
Aman dökme. Heh. Bakalım nasıl gözükecek.
Bu biraz kötü.
Mor gibi dağılmadı baksana.
Evet.
Tamam.
Yeter bence.
Güzel. Dur tepeden çekeyim şöyle. Evet. Şu an gördüğünüz gibi. Başka hangi renk ekleyeceksin Eda?
Sonra pembeye benzer bir kırmızıyı seçeceğim.
Evet. Kırmızı gözüküyor şu an.
Kamerada öyle gözüküyor olabilir.
Evet. Onu da ekle bakalım.
Çok güzel.
Oo, çok döktün. Ama bu daha güzel gözüküyor ama Eda baksana.
Evet, çok döktüm. Tam moru kapattı.
Şuna bak.
Biraz daha mor dökeceğim ben.
Yalnız kırmızı çok fazla attın Eda.
Evet.
Heh. Aynen. Şimdi güzel oldu bak.
Ay.
<laughs>
Bence çok kötü olacak.
Bence var ya bitince daha güzel olacak.
Evet ama kırmızı çok oldu baksana. Karalama gibi.
Kırmızıyı biraz fazla dökmüşsün. Sonra başka ne renk var Eda ben?
Başka?
Sanki orada beyaz beyaz mı gri mi?
Ha, simliği bir de açmayı deneyeceğim.
Ama şimdi çok güzel açılıyor baksana.
<laughs> <laughs>
<laughs> Tam boş ver simliği.
Başka.
Şu beyaz mı Eda en soldaki?
Bu şeffaf.
O nasıl peki? Açmaya çalış bakalım.
Açıldı.
Ya kolay açıldı ya bu. Bir de bunu dök bakalım.
Evet, koca. Ama bu bir işe yaramaz. Yine de dökeyim şöyle.
Aa evet, hiçbir işe yaramadı. <laughs>
Sadece oje dağılmasın diye bunu kullanıyorlar.
He. Başka bir renk var mı, farklı bir renk?
Başka bu açık mor var.
Tamam, bir de onu dene bakalım.
Böyle.
Hı.
Evet, bu kadar.
Tamam, şimdi ne yapacaksın peki Eda?
Şimdi bu ojeleri buraya kaldırın.
Tamam, ojeler kenarda dursun. Aman dökme Eda.
Allah! <laughs>
Aa, suya mı dokundun?
Olmadı.
Ama bence yine de kağıdı basabiliriz. E karıştır bakalım nasıl olacak. Bir de karıştır. Belki karıştırsan, belki karıştırsan daha güzel olur.
İşte daha karıştırmadı.
Aa bak şimdi daha güzel olmaya başladı.
Ay.
Karıştır karıştır.
Ama baksana böyle burası açık kaldı.
E tamam, ha, onları öyle birleştir.
Çubuğa bak.
Bakayım, dur kamera, dur kamera nerede? <laughs> Mosmor oldu.
<laughs> Kamerayı bulamıyorum.
<laughs> Karıştır karıştır, bir şey olmaz. Karıştır güzelce karıştır. Lan çok abarttın.
<laughs> Ay, olmuyor. Bunu nereye koyacağım? Göster.
<laughs> Kağıt al hadi.
Çok korkuyorum.
Hı, hadi bakalım.
Aa, bu büyük geldi.
Ama olsun, bastıralım üstten.
Ya büyük geldi. Allah.
<laughs> Bastır bastır bastır, bir şey olmaz. Şimdi o kağıtta mı çıkacak? Nasıl olacak Eda?
Kağıttan çıkacak.
Hmm.
Ya dur. Aa, çok bastırıyorsun.
Ne? <laughs> Oha, bence çok güzel oldu. Aa, ama çok güzel oldu Eda.
Aa. Var ya, bu sanat gerçekten.
Dur dur, bekle bekle, dökmeden dur, şöyle bir çekeyim güzelce. Heh. İki elini tut öyle. Tam şöyle ışığı da alalım. Bence gayet güzel oldu Eda.
Gözüküyor. Hadi ikinciyi de yapalım.
Sen beğenmedin ama ben çok beğendim. Bence çok güzel oldu.
Ben de beğendim. Baksana güzel olmuş.
<laughs> Gerçekten çok güzel oldu.
Hadi bir daha yapalım.
Bir de dur şöyle çekeyim seni. Bence çok güzel oldu Eda.
Gözüküyor değil mi?
Gözüküyor gözüküyor. Ben çok beğendim.
Kamerada nasıl? Kamerada nasıl?
Kamerada şöyle yaptığımız zaman gayet güzel gözüküyor. Böyle sanat eseri gibi böyle hani duvara asılan tablolar var ya. Onlar gibi gözüküyor.
Evet, evet, çok benziyor. Bence
Gerçekten öyle.
Tamam, bugünlük bu kadar Eda.
Hayır, bu kadar değil.
<laughs> İkinci olmaz.
İkinciyi de yapacağız. Ya hayır.
İkinciyi başka zaman yapalım.
Hayır, ikinciyi yapalım. Ben çok sevdim bunu.
Tam onu koy. Nereye koyacağız şimdi? Nasıl tutacağız biz bunu?
Sehpaya.
Ama sehpa.
Görüşürüz.
<laughs> Görüşürüz.
<laughs>